Arkadaşlar bu elimdeki cihaz STC 3008. Bu ısı kontrol, aynı şekilde fan ve rezidans ampul, artık klima, aklınıza ne gelirse bunların kontrolünü sağlayabileceğiniz bir cihaz. Bu cihazla 220 voltla çalışan bir fanın bağlantısını yapacağız. Artı 12 voltla çalışan bir ledin bağlantısını bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Cihazımız dediğim gibi 220 voltla çalışıyor. Burada alt kısımda göreceğiniz üzere 10 tane rakam var. Burada 1 ve 2 olan kısma 220 ile çalıştığı için normal ev elektriğini bağlayacağız. 3 ve 4 şuradaki ekranımızın kontrolünü sağlayan probun bağlantı yeri. Burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Problar takılı zaten. 5 ve 6 da aynı şekilde yine diğer ekranın kontrolünü sağlayan prob. 7 ve 8'e aynı şekilde 9 ve 10'a bu işte büyük harflerle 1 ve rakamlarla 1 ve 2 yazan kısmı kontrol etmek istediğimiz cihazların bağlantısını yapmamız gereken bölümlerde burası. Şimdi yavaş yavaş bağlantıları anlatmaya çalışayım. İlk önce ev elektriği yani 220 voltun bağlantısını yapmak için şöyle bir işimiz var. Bunu bağlantısını yaptım. Şimdi cihaz üzerine de monte etmeyi göstereceğim. Öncelikle buraya artı ya da eksi hiç fark etmez. Bağladığınız şey önemli değil yani. Artı ya da eksi girebilirsiniz. Bir farkı yok. Şu şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde girişini yaptık. Şuraya bir ek kablo attım. Onu neden bağladığımı birazdan anlatacağım. Cihazımıza güç verecek bağlantımızı yaptık. Şimdi bunu bağlama sebebim çalıştıracağım fanı ayrı bir kablo çekmek yerine cihaz üzerine gelen 220'den faydalanmak için bir atlama yapacağız. Bunu 7 numaraya ilk kontrol etmek istediğim ekrana, yani şuraya gelecek kısma fanı bağlayacağım. 7 ve 8 numaraya bağlantımızı yapacağız. Ama bunun girişini 7 numaraya yapacağım. Dediğim gibi artı ya da yani faz ya da nötr fark etmiyor. Şöyle girişini yapalım.
Bağladık. Şimdi fanın da bir ucunu, ama buna dikkat edin, artı ve eksi fark etmiyor bu fanda, o yüzden, ama bağladığınız cihazda artı ve eksi fark ediyorsa kontrol kalemiyle hangisi artı hangisi eksi buradan kontrolünü yapıp ona göre buraya bağlantı çekmeniz uygun olacaktır. Şöyle fanın bir girişinde buraya yapıyorum. Bunu da bağladık. Şimdi diğer bir ucunu da fanımızın diğer ucunu bir numaraya bağlayacağım. Evet, fanın bağlantısı bu şekilde. Şunlar kafanızı karıştırmasın bu ikisi. Bunlar dediğim gibi ekranı ısı sıcaklık ayarı ile alakalı probları sadece. Şimdi peki 12 voltu nasıl bağlayacağız? Normalde şöyle göstereyim. Adaptörümüzü taktığımızda şu şekilde ben burayı ayırdım. Böyle değdirdiğimizde LED'imiz yanıyor. Burada 220 var. LED'imiz 12 ile çalıştığı için sadece artı ya da eksi fark etmez. Herhangi bir ucunu buradaki 9 ve 10'a bağlayacağız. 2'ye böleceğiz sadece. Diğer kısmına dokunmuyoruz. Artı ya da eksi fark etmeksizin herhangi bir ucunu şu şekilde birini 9'a, birini 9'a, diğerini de 10 numaraya bağlayacağız. Bu da 220 ile çalışsaydı yine aynı şekilde buradan atlama yapıp buradan da alabilirdik. Şu şekilde bağlantısını yapıyorum. Evet, 220 LED'in de bağlantısını yapmış olduk. Şimdi adaptörümüz bağlı. Şu an için çalışmıyor çünkü cihazımız güç vermedim. Şimdi 220 girişimizi de yapalım. Buraya fişe takacağım. Evet, onu da taktım. Şu an için gördüğünüz gibi hem fanı gerçi göremeyebilirsiniz. Şöyle fan ve led çalışır durumda. Şöyle ekranımızı çevirelim.
Şurada görmüş olduğunuz ışıklar yanıyorsa bilin ki hani burada ya da işte kuluçka makinesi olur, bir oda olur, fark etmez. İçerideki ısı, fan, artık kontrol etmek istediğiniz şey belli bir yani ayarladığınız dereceye gelmemiştir. O yüzden bunlar şu an çalışıyor. Peki bunların neye göre ayar yapacağız? Öncelikle şu ekrandan bahsedeyim. Burada iki aralıkta çalışıyor. Örneğin işte 37.5 ile 37.7 arasında çalışmasını istiyoruz. İki değer gireceğiz. Yani alt değer ve üst değer. Burada da aynı mantık. Alt değer ve üst değer gireceğiz. Bunu şey de yapabilirsiniz. İşte 40 derece ile, pardon 40 derece diyorum. Evet 40, doğru, 40 derece ile işte 80 derece arasında çalışmasını istiyorsanız ona göre de ayarlayabilirsiniz. Maksimum ne kadar ölçüyor tam bilmiyorum. Şimdi öncelikle şu kırmızı görünen yeri kontrolünü yapmak için şurada bir yazan bölüme basıyoruz uzun süre. Bastıktan sonra burada ekran geliyor. Burayı buradan yandaki bölümden yükseltip düşürebiliyoruz. Şöyle şuradan bakın. Şöyle. Bunu mesela biraz düşürelim. Şu şekilde tek tek basmanız gerekiyor. Mesela 33 derece. Burayı kaydetmek için şöyle basıyoruz sadece. Şimdi ikinci değerimizi ayarlamak için buna da uzun süre basıyoruz. Bu üst değerimiz. Bunu da mesela buradan yükseltip alçaltabiliriz. Şimdi 33'ü ayarlamıştık. Burayı da örneğin 34 ayarlayalım. Bu şekilde 34'e getirelim. Evet. Kaydetmek için alt tuştan herhangi bir tanesine basıyoruz, çıkıyoruz. Zaten kendi de kaydediyor da. Şimdi alt değer 33, üst değer burası için alt değer 33, üst değer 34. Peki burayı nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde 2'ye şöyle netleştireyim. Altta led yandığı için kamera tam şey göstermiyor sanırsam. Şöyle yaklaştırsak. Şimdi şöyle 2 yaz. Evet arkadaşlar, şu ikinci bölümün kontrolü sağlamak istediğimiz ikinci bölümün hangi aralıkta çalışmasını istediğimizi belirlemeyi anlatıyorduk. En son orada kalmıştık. Burayı da 2 tuşuna basıyoruz. Bu alt değeri için şöyle uzun süreli hemen gördüğünüz gibi buradan düşürüp yükseltebiliyoruz. Mesela bu değeri 30 yapalım.
Pardon, biraz çok çıktık. 30 yapalım. Sonra şuraya bastığımızda onu kaydetti. İkinci üst değeri kaydetmek için, ayarlamak için bu altta yazan, ilk önce buraya basmıştık alt değer için, ikinci değer için yine buraya uzun basıyoruz. Burada 31'miş. Burayı da mesela düşürdük biraz. Gerçi biraz arada bir derecelik bir fark olsun. 31.5 olsun. Bu şekilde kaydını yapmış olduk. Şimdi ayarları bu şekilde. Peki bu bağlantı yaptık. Problar elimde. Örnek veriyorum. Buraya vücut ısısıyla yükseltip düşüreceğiz. Ona göre fanın ya da ledin durup durmadığına, yani kontrolü sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Şuraya bantladığım kısım bu bir numara yazan yeri kontrol ediyor. Şöyle vücut ısısıyla yükseltelim derecesini. Pardon, yanlış şey almışım. Şöyle göstereyim. Bakın yükseliyor şu an, elimle tuttum. Biz burayı 33 dereceye alt sınır ayarlamıştık. Üst sınırda 34'tü. Bu 34 dereceyi gördüğünde kapanacak. Gerçi bunu parmağımla o dereceye getirmem biraz zor olacak. Şöyle koltuk altına koyayım. Evet, şu an koltuk altında ısı yükseliyor. 34'e gelince durması gerekiyor. Bakalım. Evet, led söndü, 34 dereceye getirdik. Şimdi aynı şekilde burayı da 31.5 dereceye geldiğinde kapanması lazım. Benim belki bu dereceye ulaştırabiliriz elimizle. Şöyle bir tutalım. Yok, bu da olmadı. Bunu da koltuk altına koyayım. Gördüğünüz gibi 31.5'te şu an anda durdu. Anda durdu. Peki bu probları çıkarttım. Bu derecenin altına düştüğünde çalışmaya başlayacak şimdi. Normal oda sıcaklığını ölçüyor. Dereceleri düşüyor. LED'i çalıştırdı. Fan da alt değer olan 30 derecenin altına düştüğünde fanımız da çalışacak. LED'imizin alt değeri 33'tü. Fanımızınki ise 30'du.
Bekliyoruz. 30'un altına düştüğünde şöyle daha net görürsünüz. 30'un altı mavi alandan bahsediyorum. Evet, 30'un altına düştü. Fan çalışmaya başladı. Evet arkadaşlar, genel olaraktan bu şekilde pek video falan işini beceremiyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. İşinize yarar umarım. Hepinize iyi günler.